Nefis yemek tariflerinden köfteyi bol soslu ve yumuşacık sevenler için kaçırılmayacak bir tarif. Kiremitte soslu köfte tarifi. 1 adet soğan, 1 avuç maydanoz, 2-3 diş sarımsak, 1 yumurta doğrayıcının haznesine alınarak güzelce parçalanır. 600 gram kadar kıyma yoğurma kabına alınır. Üzerine robottan geçirdiğimiz malzeme karabiber, kimyon, pul biber, tuz, kurutulmuş ekmek içi ilave edilerek yoğrulur. Zamanınız varsa 1-2 saat kadar buzdolabında dinlendirmenizi öneririm. Daha sonra köfteler şekillendirilir. Kızgın yağda iki tarafı da kızartılır. Fırında da pişeceği için yağda çok fazla kızarmadan almanızı öneririm. Kızaran köfteler toprak kaba alınır. Diğer taraftan 3 adet domates rendelenerek sarımsak ve baharatlar eşliğinde pişirilir. Veya kolaylık olması açısından önceden hazırlanmış küçük bir kavanoz domates sosu tavaya alınarak ısıtılır. Üzerine biraz sıcak su eklenerek sulandırılır. Tuz, karabiber, pul biber eklenerek lezzetlendirilir. Hazırlanan sos köftelerin üzerine gezdirilir. 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişmeye bırakılır. Daha sonra fırından alınarak üzerlerine bolca rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirilir ve köfteler tekrar fırına sürülür. Peynirler eriyip hafif kızardığında fırından alıp servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tariflerinin hazırladığı püreli köfte ve kıymalı lazanya tariflerini de mutlaka denemenizi öneririm. Nefis Yemek Tarifleri kanalına abone olarak en yeni tariflerimizden anında haberdar olabilirsiniz. İlginize teşekkürler.